Merhaba arkadaşlar, kimya ve elektrik ünitesinin son kısmındayız. Bu kısımla birlikte üniteyi bitiriyoruz. Bu kısımda metal kaplamacılık ve korozyonu inceleyeceğiz. Önemli bir kısımdır. Genellikle ünitenin sonu olduğu için atlanan bir kısımdır. Ancak üniversite sınavında daha önce buradan doğrudan soru geldi arkadaşlar. Yine bu sene de gelme ihtimali vardı. Tabi gelmeye de bilir ama bu ünitenin arkadaşlar temel kısımlarından soru gelebilmekle birlikte böyle dipte köşede kalmış kısımlardan da soru gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden her noktaya yeterince önem, değer vermek gerekiyor arkadaşlar. Hatta özellikle kaplamacılığı sınava son 1-2 hafta kala şöyle ufak bir tekrar etmekte fayda var arkadaşlar. Şöyle başlayalım isterseniz. Metal kaplamacılık arkadaşlar endüstride metallerin daha uzun ömürlü olabilmesi için kullanılabilen bir yöntemdir. Tabii ki pazarlamada metallerin daha güzel görünmesini de sağlar üzerine kaplanacak başka bir metalle. Burada arkadaşlar kaplamacılıkta genel olarak altın, gümüş, krom, nikel, bakır gibi metaller kullanılır. Tabii ki biz burada arkadaşlar kaplamacılık işleminin elektroliz devresiyle nasıl yapıldığını inceleyeceğiz arkadaşlar. Burada kalıplar vardır. Buralara son derece dikkat edin arkadaşlar. Örneğin bize burada arkadaşlar bir çatalın gümüşle kaplanmasını inceleyelim. Şimdi metalle kaplama işlemi yapılırken arkadaşlar, yani bir metali başka bir metalle kaplamak istersen kaplanacak madde kimse, yani hangi maddeyi kaplamak istiyorsan, örneğin bu örneğimizde çatalı kaplamak istiyoruz başka bir metalle. Bu arkadaşlar elektroliz kabında katot olarak görev yapar. Yani bu katot elektrota yerleştirilir. Burada bakın arkadaşlar çatalı biz katot elektrota yerleştirdik. Elektroliz devresinde arkadaşlar katot olan uç eksi uçtur. Hangi metalle kaplayacaksak, yani kaplayacak olduğumuz metali de anot tarafına yerleştiriyoruz arkadaşlar. Burada da anot olarak gümüşü yerleştirdik. Anot tarafta artı uçtu. Yani kaplamacılıkta arkadaşlar kaplayacak olduğum maddeyi bu örnekteki olduğu gibi çatalı katota yerleştirmek zorundasın. Kaplayacağım maddeyi ise arkadaşlar bu örnekteki gibi gümüşü de arkadaşlar anota yerleştiriyoruz. Bu kalıp önemli arkadaşlar. Bu kalıp size sorulabilir. Son olarak arkadaşlar elektrolit olarak da, yani buradaki çözeltide de anotta hangi maddeyi kullanıyorsan, örneğin burada anotta gümüş kullandık. Onun metalinin iyonunu içeren çözelti kullanmanız gerekir. Yani anotta gümüş kullandım, o zaman çözeltim gümüşlü bir çözelti, gümüşün iyonu olan bir çözelti olması gerekir arkadaşlar. Şimdi bu üç kalıbı yerleştirdik. Anota gümüşümüzü yerleştirdik. Katota çatalımızı, kaplanacak maddeyi yerleştirdik. Çözelti olarak da anottaki maddemin iyonunu yerleştirdim. Bakın çatal katot, gümüş metali anot olarak seçildi. Elektrolit hücre olarak da arkadaşlar gümüş iyonu içeren çözeltiyi kullandık. Şimdi bu arkadaşlar bu sistemi kurduğunuz zaman buradan da elektrik enerjisi gönderdiğiniz zaman arkadaşlar normal klasik olarak anotta yükseltgenme, katotta indirgenme gözlemlenecek. Anottaki gümüş artı yükseltgenecek Ag artıya. Daha sonra Ag artı da buradan aldığı elektronlarla arkadaşlar indirgenip şöyle çatalın çevresinde toplanacak arkadaşlar. Zamanla arkadaşlar bir süre sonra bu çatalın tamamı bu gümüş ile gümüş metaliyle kaplanmış olacak ve elektroliz işlemi bitmiş olacak. Yani bu yöntemle arkadaşlar kaplama işlemi gerçekleştirilebilir. Hem daha güzel görünmesi için hem de o metali korumak için kullanılan bir yöntemdir arkadaşlar.
Sulu çözelti içinde ne demiş? Gümüş iyonları katoda doğru gider. Bakın sulu çözelti içerisinde Ag artı iyonları katoda doğru gidiyor. Buradan gelen elektron burada yükseltgendi, Ag artıya yükseltgendi ve elektron verdi. Buradan gelen elektronlarla indirgenerek arkadaşlar element haline döner ve bunun üzerinde toplanır. Yani element halinde birikerek arkadaşlar kaplama olayını gerçekleştirmiş olur arkadaşlar. Bu kalıp arkadaşlar unutulabilir. O yüzden sınava yakın bir zamanda tekrar etmenizi söylüyorum arkadaşlar. Yani hangi taraf acaba anottu, hangi taraf katottu, çözeltide hangisini kullanacağım unutulabilir arkadaşlar. Bunu dediğim gibi tekrar edin. Doğrudan bu sorulabilir arkadaşlar. Doğrudan böyle sorular var. Şimdi soru çözümlerine de bakacağız zaten. Doğrudan bu dediğim gibi sorulabilir. Şöyle örnek bir soru arkadaşlar. Tabi bu soru bankalarında arkadaşlar çok fazla bununla ilgili soru yok açıkçası. Önemli bir kısım olmasına rağmen çok fazla soru üretilmiyor bundan. Daha çok MEB'in kaynaklarında var arkadaşlar sorular. Ben de MEB kaynaklarından bu soruları aldım. Şöyle metal malzemelerin kimyasal aşınmaya uğramalarına korozyon denir diyor. Korozyonu da inceleyeceğiz ama bu korozyon ve kaplamacılığı birleştiren bir soru arkadaşlar. Zaten korozyonda alınacak yani metallerin aşınmasını önlemede kullanılan bir yöntem olduğunu da söylüyoruz esasında kaplamacılığın. Korozyonu önlemek için genellikle elektro kaplama yapılır. Yani kaplamacılık yapılır diyor. Bu işlemde kaplanacak malzeme elektroliz devresine katot kutbuna bağlanır. Yani burada bilgiyi de veriyor arkadaşlar. Çözeltideki katyon kaplanacak malzemenin üzerinde indirgenir ve kaplama işlemi tamamlanır demiş. Çivi ve vidaların korozyona uğramalarını engellemek amacıyla çinko ile kaplandığı bir atölyede kurulan elektroliz devresi bu şekildedir demiş. Bakın çinko ile kaplamak istiyor bu çivi veya vidayı arkadaşlar. Buna göre devredeki X, Y ve Z maddeleri hangisi olmalıdır diyor. Bakın X, Z tarafı burası, Y tarafı burası, X tarafı da burası arkadaşlar. Yani doğrudan size hangisinin anot, hangisinin katot, çözeltideki madde anotun mu, katotun mu iyon olduğunu soruyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar anot tarafı şu sol taraf artıdır. Anot tarafıdır, anot. Sağ taraf eksi, katot tarafıdır. Şimdi anotta arkadaşlar kaplayacak olduğu maddeyi kullanıyorum. Kimle kaplamak istiyor arkadaşlar bunu? Çinko ile kaplamak istiyor. O zaman Z nedir arkadaşlar? Zn yani çinkodur. Z'yi Zn olarak şöyle bulalım. Buradaki çözelti arkadaşlar ne olması gerekiyor? Şuradaki anottaki maddenin iyonu olması gerekiyor. Yani Zn 2 artı olması gerekiyor. O zaman X'i de bulduk. Zn olması gerekiyor. Peki katotta ne olması gerekiyor arkadaşlar? Katotta da kaplayacak olduğum madde çivi veya vidayı da katota yerleştirebiliriz. Örneğin bu örnekte çivi olsun. Çivi var çünkü öncüllerde sadece. Çivi de o zaman Y tarafında olması gerekir. Dolayısıyla bu sorunun cevabı A şıkkı gelir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar doğrudan ezber içeriyor aslında bu sorunun çözümü. Geçtim. Benzer bir soru arkadaşlar. Metal bir çatalın gümüş ile kaplanmasına ait deney düzeni aşağıda verilmiştir diyor. İşte katota çatalı yerleştirmiş. Anota gümüşü. Çözelti olarak da gümüş nitrat. Burada Doğrudan size düzeneyi kurup vermiş arkadaşlar. O bilgilerinizi ölçmüyor. Buna göre diyor ki hangileri doğrudur? Kaplama işlemi yapılacak metalin tuzunun sulu çözeltisi elektrolit olarak seçilmiştir. Kaplama işlemi yapılacak metal gümüş, onun çözeltisi, onun iyonu seçilmiş. Zaten öyle olması gerekiyor. Dolayısıyla bu doğru. Anotta metalik gümüş yükseltgenerek çözeltiye geçer. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme olur. Anotta Ag yükseltgenecek. Burada da Ag artı iyonları katotta indirgenerek çatalın üzerinde toplanacak. Dolayısıyla bu da doğru. Katotta da Ag artı bir elektron alarak Ag indirgenmiş. Bu gerçekleşir. Bu ifade doğru. Dolayısıyla üçü de doğru, E şıkkı diyebiliriz. Bir başka soru, bu doğrudan arkadaşlar buradaki elektrolizle kaplamacılıkla ilgili bir soru değil ama kaplamacılıkla ilgili yine bir soru, aktiflikle esasında çözülüyor. Yine de görmüş olun diye aldım arkadaşlar. Şimdi ağaç şekli verilmiş bir bakır var. Ağaç şekli verilmiş bakır şurada. Telin tamamı gümüş nitrat yani AgNO3 çözeltisine batırılıyor. Şöyle şekil 1'deki gibi şu ağacı arka bakır bir ağacı, bakırı şöyle gümüş nitrat içeren çözeltiye daldırıyorsunuz. Bir süre sonra bakır metalinin verdiği elektronları çözeltideki gümüş iyonları Ag artı alarak bakır telin üzerine indirgeniyor arkadaşlar. Ve ağaç şeklindeki bakır tel gümüş metali kaplanarak gümüş ağacı oluşuyor. Arkadaşlar buradaki bakır çözeltide Ag artı iyonları vardı. Bakır yükseltgendi, Ag artı indirgendi. Ag artı indirgenip şu ağaç şeklindeki telin üzerinde toplandı ve şöyle bir gümüş ağacı oluştu. Sonra da bu sırada da bakır nitrat çözeltisinin rengi mavi olduğundan başlangıçta renksiz olan çözelti rengi maviye dönüşür diyor. Bu bilgileri veriyor arkadaşlar. Şimdi bu deneyde hangilerine ulaşılabilir? Şimdi burada arkadaşlar bakın buradaki bakır, burada da Ag artı iyonu var. Bakın bakır ve Ag artı iyonu var. Diyor ki burada Ag bunun üzerinde toplanmış. Yani Ag artı indirgenmiş. Bakır da yükseltgenerek çözeltiye geçmiş. Hatta çözeltiye iyon rengini vermiş. Tabi burada bakırın değerli artı 1 artı 2 olabilir. Onlar önemli değil. Bakır yükseltgeniyor, gümüş indirgeniyor. Şimdi burada bakır yükseltgenecek, gümüş de indirgenecek. Dolayısıyla bu tepkime gerçekleşir, doğru. Bakır telin gümüş metaliyle kaplanmasının nedeni gümüş metalin bakır metalinden daha aktif olmasıdır. Arkadaşlar aktiflik konusunu hatırlayın. Bakırın burada gümüş artıyı indirgeyebilmesi için bakırın gümüşten daha aktif bir metal olması gerekir ki daha aktif olduğu için burada zaten indirgemiş. Dolayısıyla burada gümüş bakırdan aktif değil, bakır gümüşten aktiftir. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır. Gümüş metalinin elektron alma isteği bakır metalinden daha fazladır demiş. Gümüşün elektron verme isteği daha az, dolayısıyla alma isteği daha fazladır. Bu aktiflik sıralamasından bunu bulabilirsiniz. Dolayısıyla bu ifade doğru. Dolayısıyla cevap 1 ve 3 C şıkkı diyebiliriz. Bir diğer örnek böyle sözel işlemli bir soru da gelebilir arkadaşlar kaplamacılıkla ilgili. Şimdi diyor ki alüminyum metalinden yapılmış bir levha gümüş metaliyle kaplanmak istenmektedir. İsterseniz burada şekli falan da çizebilirsiniz arkadaşlar.
Alüminyum levha içinde gümüş nitrat sulu çözeltisi bulunan elektroliz kabında katota konup 200 saniye süreyle elektroliz ediliyor diyor. Alüminyum levha gümüş ile kaplandığında kütlesinde 43,2 gramlık bir artış olduğu belirleniyor. Buna göre elektroliz devresinde geçirilen akım kaç amperdir diyor. Arkadaşlar burada 43,2 gramlık artış burada toplanan gümüşten gelir. Dolayısıyla katotta da gümüş artı iyonu bir elektron alarak gümüşe indirgenmiş. Burada arkadaşlar toplanan gümüşün kütlesinden molüne geçebiliriz. N eşittir 43,2 bölü MA'sı da burada 108. Burada 43,2'yi 108'e bölersek 4 ile çarpsak geliyor. Bir virgül geri gel 0,4 mol. O zaman burası da 0,4 mol. Tabi burada vermesi gerekiyor ama vermemiş. 1 mol arkadaşlar 96.500 kulomptur. Yani 96.500 kulomp alalım daha doğrusu. 96.485'tir tam değeri. 1 mol 96.500 kulompsa buradan 0,4 mol yani 0,4 çarpı 96.500 kulompluk yük geçmiş demektir. 0,4 çarpı 96.500 kulomp. Şimdi burada devreden geçiren akımın kaç amper olduğunu soruyor. Burada Faraday kanunlarından Q eşittir I çarpı T'yi hatırlıyorsunuz. Q yerine arkadaşlar 0,4 çarpı 96.500 yazıyorum. Eşittir I çarpı T yerine de arkadaşlar 200 yazıyorum. Bu işlemden cevabımız gelir arkadaşlar. Şöyle işlemleri yapmamız gerekirse şu 2 0 atılır arkadaşlar. Şuradan 2 0 attım. 2'ye böldüm 1. 2'ye böldüm 0,2. 2 ile çarpıp 1 virgül geri gelebiliriz. 965 2 ile çarpalım. 2 kere 5 10, elde var 1. 2 kere 6 12 13 1 18 19. Bir virgül de şöyle geldik. Yani 193 amperlik arkadaşlar burada akım geçiriliyor diyebiliriz. Son olarak korozyonu inceleyip bu üniteyi tamamen bitiriyoruz arkadaşlar. Korozyon arkadaşlar metallerin aşınmasıdır aslında. Metallerin aşınmasına korozyon diyebiliriz. Metallerin veya metal metal karışımı olan alaşımların çeşitli etkiler sonucunda kimyasal olarak aşınmasına arkadaşlar korozyon diyoruz. Paslanma, çürüme gibi olayların tamamı arkadaşlar korozyon diyebiliriz tabii ki metaller için. Örneğin demir bir çivinin üzerinde oluşan pas arkadaşlar korozyondur. Gümüş bir eşyanın kararması korozyondur. Bakır bir kabın içinde oluşan yeşil tabak arkadaşlar korozyona örnek verilebilir. Şu şekilde de gördüğünüz gibi arkadaşlar korozyona uğramış bir boru sistemi. Şimdi burada önemli olan arkadaşlar korozyondan koruma yöntemleridir. Yani metallerin aşınmasını hangi yöntemlerle koruyabiliriz arkadaşlar? Öncelikle boyama işlemi kullanılabilir. Bir metal de oradan boyanarak korunabilir. Başka bir metalle kaplama yani galvanize etme işlemi de kullanılabilir. Demin kaplamacılığın nasıl yapıldığını, elektrolizle nasıl kaplandığını görmüştük. Burada arkadaşlar galvanize etme çinko ile kaplamaktır. Yani galvanize etme yönteminde korozyona uğranması istemeyen metalin yüzeyi düzgün, çok ince ve çatlaksız çinko tabakasıyla kaplanır arkadaşlar. Üçüncü yöntem bizim için önemlidir. Üçüncü yöntem doğrudan arkadaşlar bunun sorusu da gelmiştir daha önceki yıllarda. Katodik koruma. Yani kurban edilen elektrot, işte kurban anot, kurban elektrot kullanma yöntemiyle arkadaşlar metaller korozyondan önlenebilir. Buradaki mantık şudur arkadaşlar. Bir metali korozyondan korumak için metale bu metalden aktifliği daha fazla olan, yani örneğin demiri biz korumak istiyoruz korozyondan. Demirden aktifliği daha yüksek olan bir metal Bu metale bağlanıyor arkadaşlar. Bağlanan bu metal kurban elektrot yani kurban anot ismini alıyor arkadaşlar. Ya bir metal aktifle ondan daha yüksek bir metal bağladığımız zaman o metal anot görevi görüyor ve buradaki metal arkadaşlar kurban elektrot ya da kurban anot ismini veriyoruz arkadaşlar. Burada genellikle işte köprü, gemi, yeraltı petrol boruları, hava gazı saklama tanklarında arkadaşlar korozyondan korunması için boyama, galvanize etme veya elektroliz ile kaplama işlemleri çok pahalı olacağı için uygun değildir arkadaşlar. Bu yüzeyler için düşük standart indirgenme potansiyeline sahip, yani indirgenme potansiyeli düşük, yükseltgenme potansiyeli yüksek bir metal seçilir. Örneğin bir geminin pervanesine korozyondan uğranması istemiyorsa seçilen metal parçaları gemi yüzeyine tutturulur arkadaşlar. Bu şekilde korozyondan önlenmiş olur. Şu şekilde de arkadaşlar örneğin bir boru, yer altındaki bir boruyu arkadaşlar korumak istiyoruz. Onu arkadaşlar çeşitli yöntemlerle bir kurban elektrot, ondan aktifliği daha yüksek olan örneğin magnezyum, alüminyum gibi bir metal bağlanarak arkadaşlar kurban edilen anot görevi görerek arkadaşlar katodik koruma sağlanabilir arkadaşlar. Bu nokta önemlidir arkadaşlar. Bu noktayı dediğim gibi daha önceki yıllarda bunun sorusu geldi. Şöyle bir örnek yapalım. Basit bir örnek. Demir, krom, çinko, bakır metallerin elektron verme eğilimleri aktiflik sıralaması verilmiş. Buna göre demir metalini korozyondan korumak için bu üç metallerden hangileri kullanılabilir? Demiri korumak için demirden aktif metal kullanmanız gerekir. Yani çinko veya krom kullanabilirsiniz. Dolayısıyla doğrudan C şıkkı diyebiliriz. Bir başka örnek. Bir maddenin değişik etkiler sonucunda kimyasal olarak aşınmasına, işte oksitlenme, çürüme, paslanmasına korozyon denir demiş. Korozyon maddelerin yıpranmasına ve görüntülerinin bozulmasına sebep olur. Metallerin korozyondan korumak için bazı yöntemlere başvurulur demiş. Buna göre aşağıda verilen korozyondan korunma yöntemlerinin hangisi diğerlerine göre daha az etkilidir? Galvanize etme kullanılabilecek bir yöntemdir. Katodik koruma kullanılabilecek bir yöntemdir. Boyamak, elektrolizle kaplamacılık, elektroliz etmek kullanılabilecek bir yöntemdir. Metali nemli ortamdan uzak tutmak da yine kullanılabilecek bir yöntem olmakla birlikte diğerlerine göre daha az etkilidir. Zaten tam olarak nemli ortamdan uzak tutmak mümkün değildir arkadaşlar. Yani havasız bir ortama tam olarak yerleştirebilmek mümkün değildir. Dolayısıyla E şıkkı en az etkilidir diyebiliriz. Bir başka soru arkadaşlar. Bir maddenin çeşitli etkiler sonucunda kimyasal olarak aşınmasına korozyon denir demiş. Yine her seferinde tanımlıyor arkadaşlar. Yeni nesil tarzı sorularda bildiğiniz gibi önden bilgi veriyor arkadaşlar. Sonra buna göre çözmenizi istiyor. Korozyon kelimesi genellikle metaller için kullanılır. Örneğin demir metali nemli havada oksijenle yükseltgenip halk arasında pas denilen bir bileşik oluşturur. Demir metali kuru havada daha uzun sürede yükseltgenir. Demirden daha aktif olan metaller ise aynı koşullarda daha kısa sürede korozyona uğrarlar demiş. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Korozyona uğrayan metalin kimyasal özellikleri değişir. Doğru. Paslanıyor. Burada oksijenle tepkimeye giriyor. Dolayısıyla kimyasal özellikleri değişiyor. Bu doğru. Aktifliği yüksek olan metaller daha kolay korozyona uğrarlar demiş. Bakın arkadaşlar burada ne diyor? Demirden daha aktif olan metaller ise aynı koşullarda daha kısa sürede korozyona uğrarlar. Dolayısıyla daha kolay, daha kısa olduğu için daha kolay korozyona uğruyorlar. Dolayısıyla bu ifade doğru.
Metal malzemelerin aşınmasında ortam koşullarının etkisi yoktur demiş. Ancak ortam koşullarının etkisi vardır arkadaşlar. Bulunduğu ortama göre gördüğünüz gibi havayla vesaire tepkimeye girerek korozyona uğrayabiliyor. Dolayısıyla burada cevaba 1 ve 2 B şıkkı diyebiliriz. Bir başka örnek, katodik koruma metalleri korozyona karşı korumak için uygulanan bir yöntemdir diyor. Bu yöntemden korozyondan korunacak metale aktifliği bu metalden daha fazla olan başka bir metal bağlanır demiş. Bağlanan bu metale kurban elektrot denir. Katodik korumada kurban elektrot anot işlevi görür. Bu amaçla görseldeki demirden yapılmış gemi pervanesinin yüzeyine çinko parçaları tutturulmuştur diyor. Buna göre hangileri doğrudur? Çinko metali arkadaşlar aktifliği daha yüksek olduğu için burada anot işlevi görür. Ve anot işlevi gördüğü için bu da nedir arkadaşlar? Kurban elektrottur. Dolayısıyla çinko metali burada kurban elektrottur. Doğru. Demirin aktifliği çinkodan fazladır demiş. Yanlış. Burada çinkonun aktifliği demirden fazladır ki o yüzden o kullanılıyor zaten. Zamanla çinko metalinin kütlesi azalır ifadesi yine doğrudur arkadaşlar. Zaten demir için çinkoyu burada anot olarak görev yaptı. Çinko bu anlamda kendini feda etmiş oldu, kurban olmuş oldu. Çinko metalin kütlesi zamanla aşınacaktır ama demiri bu anlamda korumuş olacaktır diyerek 1 ve 3 C şıkkı diyebiliriz. Son olarak toprak aşınmasının erozyon olarak ifade edildiği gibi metal aşınmasında korozyon olarak ifade edilir demiş. Buna göre aşağıdaki olaylardan hangisi korozyona örnek olarak verilebilir diyor. Demir zincirinin paslanması arkadaşlar metalin aşınması, dolayısıyla doğrudan korozyona örnek verilebilir. Vidaların çinko metaliyle kaplanması bir önlemdir. Kararan gümüş yüzeyin parlatılması bir önlemdir. Bakır kabın kalaylanması bir önlemdir. Araç kaportalarının boyanması da arkadaşlar yine korozyona karşı alınan önlemlerdendir. Dolayısıyla A şıkkı paslanma diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde kaplamacılık ve korozyonu da incelemiş olduk arkadaşlar. Önemli bir kısımda atlanmaması gereken bir kısımdı. Genel olarak da üniteyi bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra organik kimya ile devam edeceğiz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Kolay gelsin.